Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev turu yaptıracağım ve ekran oldu. Bakın burası oturması. Burada oturuyoruz. Bu gördüğünüz gibi açıklama kısmından alabilirsiniz. Pembiş güzel renk buldum ben. Açıklama kısmındaki linkten alabilirsiniz siz de. Yani güzel. Değil mi? Evet lan güzel. Evet. Buralar şey, şu şuradaki gördüğünüz şey soba. Hemen şuradaki gördüğünüz yerde mutfak. Durun. Mutfağımız böyle. Nefes malları, nefes malı geldiği için birazcık karışık. Abamın odası. Salon güzel. Burası bodrum. Buradan gidiyoruz, geliyoruz. Böyle. Bu ne na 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 e e e hani na na na. Durun düzelteceğim ekranı ben. Heh. Burası benim yaptığım oda. Şunu da şuna takmayın kafaya. O benim bebekliğimdeki. Ben artık yerde yatıyorum. Ya aslında nefes geldiği için ben abamın odasında yatıyorum. Dur şuranın ışığını kapatayım ben. Burası da annemin odası. Tamam durun. He he he. Bugün her güzel şeyin bir sonu vardır. Aslında bu çok kısaydı ama bayağı iyi.